Don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions. Don't let others make you victims. Have a thought and have a vision. Don't get caught up in the millions. Yeah, yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Bu iki kişiden başka göremedim diyecektim. Tepede üçlü var sağda.
İki kişi
Sağda üçlü var.
toplam altı.
Evet, nasıl atladık arkadaşlar? Adamlar indi.
Ortaya
Çayda çıra oynuyorlar şu anda. Ben iç C'yi aldım mecbur. Hatta iç C'nin çatısını alacağım.
girin hemen.
Çünkü silah gördüm. Bir tane Dvoz var paraşütte. Aha benim C'nin içinde de adam var. Seninle hesaplaşmamız lazım kardeşim. Hemen geliyorum. Çarpışacağız. Ya öleceğim ya öldüreceğim beni ona göre. Adam! Bir tane daha geldi bordo bereli kardeşim. Onun da silahı yok. Kaçtın kaçtın yoksa öldün kankam. Japon. Oğlum sen Japonsun, zekisin bir kere ya.
Japonsun bir kere, akıllı adamsın.
Silah lazım.
İki kişi iç C'de abi. Orta C'de.
Sadece kar 98 var elimde.
Thank you.
Oraya da bastım abi. Oraya da bastım. Çok az saniyeler kaldı. O adam ebemi gondik dedi. Hayda o da yerimizi mi? Yo, yerimizi bulamadı. Haydi bakayım. Aynı anda vurmazsın adamları be. Fişek. Fişek severiz. Keleşi aldım keleşi. Burada bir keleş var.
Elektrik direği var.
Keleşi aldım abi.
Watch out!
Orada bir arkadaş var. Onu da bir vurup geliyorum hemen. Bot kardeşimiz. Dur dur gitme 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 kal ne olur. Kim olan?
Şarjöre ve dürbüne ihtiyacım var.
Aa önümde botlar çatışıyor.
Watch out!
Oraya bir gideceğim. Onlarda scope vardır gibi hissediyorum.
Ulan var ya vursam herhalde buradan oraya. Aha vurdum lan. Lazerle. Bir tane yerde vurdum. Onu hacılamasınlar. Çek de. Ne dedim Meri?
Diyorum ki Muhsin'de sadece 2x var, bir de büyük 4 olur.
Benim de AVM'de 3x var. Onu ne yapacağız?
6 olur, 8 olur. Dedim ihtiyacım var.
6, 8 olur alırım hepsini yani bu arada.
Full full.
Aha adam var evde. 2 kişi. Bura kalabalık. Nasıl? Çık vur çık vur. Bir canı var. Öbür merdivenden gelecek. Ya da biri beni tutsun. Biri beni tutsun abi. Öbürü. İki nakımız var bak Meri. Adamsın lan sen Meri. Neler yapıyorsun ya. Ya sen neler yapıyorsun ya. Bir tane biri geliyor.
Abi birine çok vurdum da bot bu.
Botu vuruyorum abi. Botu vuruyorum. Salın abi.
Bot abi vur sen. Bana 7.62 lazım ama abi benim çok az var. Mermim yarıda bitti abi böyle.
Oğlum o adam nasıl ölmedi? Groza ile ağzına ağzına vurdum o adamın. Canı birdi değil mi onu çıkıp vurduğunuzda? Bir tane daha bot geliyor bak severim bak.
Abi ben
Yo, bir falan değildi.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Yukarıda 7.62 var.
Bütün chat'e sor ya. Gel bütün chat burada ya.
Kafa atmışlar arabayla.
Şeyin arkasında adam. Lan kendi attım. Tareti şey yaptım.
Headshot body canı bir.
Tamam oynuyorum.
Rushla rushla.
Vay Tosila ne GS'ci çıktın lan. Lan nasıl başardım bunu bunun arkasına böyle getirdim ya. Benim burada arabalarla imtihanım var arkadaşlar. Onu bir halledeyim. Heh. Hallettik abi. Burada bir cinayet işlenmiş gördün mü Meri? Ne diyorsun? Suçluları nere tarafta olabilir?
Gördüm. Faillerini arayalım mı?
Faillerini arayalım abi. Bulalım, burada bir cinayet işlenmiş. Ben böyle dümdüz gidiyorum. Karşıda da drop var ya, oraya doğru gidelim hemen.
Tamam.
Ya da George Bull.
Alanı George Bull tarafına doğru gidiyorum.
Ev dolu, ev dolu.
Aynen aynen gördüm gördüm.
Balkonda adamları var.
Öldü la direkt. Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu silahla ilk defa adam öldürdüm.
Bak 4x'in varmış bu arada, vermiyorsun Meri.
Ölüyormuş demek.
Ha? Bir de laf ediyor. Diyor ki ben diyor AVM'den atıcı daha kuvvetli diyor. AVM'ye diyor sallar.
Ama ben 8x için söyledim onu yani. Sen inanılmazsın Mert.
Ya bırak Allah'ını seven.
4x'im var benim.
6'yı aldım ben o zaman hadi.
6'yı bana ver, 4'ü sana vereyim.
Yo yo çok akıllısın ya.
Lütfen.
Ha.
Mert ne olursun.
Bak, o hainliği başta yaptın, o geçti o iş.
Mert ne olur.
Hadi hadi.
Lütfen. Hastayım bak, zatürreyim ya ölersem.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Kötüye bir şey olmaz.
Bu oyunda bir daha 6x kullanamazsın. Hadi.
Kötüye bir şey olmaz. O başta verecektin o 4x'i, 6'yı sana vermiştim.
Hadi lütfen.
Yok hayır ya.
Lütfen.
Alacağım derken.
Run.
Adam var.
Watch out!
Evde. Burada aynen. Dur bir şey atıyorum. Özellik atıyorum. Önden başlamayın, başka araba daha geldi.
Abi Discord'dan yok, açamıyorsun değil mi yayın abi? Buradan izlesen diyecek.
Tamam bunlar da öldü. Tosya'yı kaldırın abi.
Abi adamı öyle bir vurdum ki yani adam böyle şansa bala iki tane vurdu düştüm. MK'lı sıktı bana. Gelin abi, bandaj basıyor biri. One knock. Biraz yatalak oldum ya.
Manyak ya. AVM atacağım dur.
Abi valla adam güzel oynuyor zannettim, vurdum.
Şu adamı güzel oynuyorsun zannettiysen git gözlerine gözlük tak. Bende var çünkü.
Abi. Oo.
Japon maç.
Light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.